Şimdi şöyle, bu iklim krizi tüm dünyada maalesef ciddi bir sorun. Ülkemizde de özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu daha ciddi bir sorun. Bunun önlemlerini almamız lazım. Almaya çalışıyoruz. Bir taraftan hatlarımızı yeniliyoruz. Bir taraftan kaynaklarımızı güçlendiriyoruz. Bir taraftan yeni kaynaklar noktasında DS ile yaptığımız çalışmalarda şu an yeni kaynaklar da üretiyoruz. Barajlar noktasında gerekli ince şeyler devam ediyor. Yatırımlar devam ediyor. Ama tekrar tekrar söyleyeyim. Su ileriki yıllarda çok, belki petrolden de çok önemli olacak. Dolayısıyla bu suyun kullanımı noktasında, özellikle sulama noktasında, vahşi sulama noktasında çok daha duyarlı olmak lazım. Vahşi sulamadan vazgeçip, özellikle zaten arazilerin büyük bir kısmı, suların daha doğrusu önemli bir kısmı bu vahşi sulamadan dolayı şey oluyor, heder oluyor. Dolayısıyla daha çok kapalı sistem veya damlama sistemiyle tüm tarımın bu alana geçmesi lazım. Öbür türlü bu su kaynakları yetmeyecek. O yüzden mümkün mertebe bir taraftan tabii şehirler güçleniyor, nüfus artıyor. Dolayısıyla su şeyi de çok artıyor. Su harcaması da çok artıyor. O yüzden mümkün mertebe biz bir taraftan kaynakları güçlendirme, kayıp kaçakları önleme, yeni kaynaklar bulma noktasında gerekli tedbirler almaya çalışıyoruz. Tabii ki bu kar yağışı kısmen de olsa faydası oldu. İnşallah ileriki süreçlerde yağmur biraz daha da şey olursa. Ama dediğim gibi bunu sadece bu yıl için düşünmemek lazım. Uzun vadeli düşünmek lazım. Dolayısıyla bu anlamda tüm altyapıları yenilemeye çalışıyoruz. Hibe programlarıyla ihaleler yapılıyor. Bir takım çalışmalar da devam ediyor. Ama tekrar tekrar bu konuyu hakikaten hatırlattığınız için çok çok önemli. Su ciddi bir ileriki süreçte ciddi bir sorun. Yanılmıyorsam dünyada 2 milyara yakın insan temiz suya ulaşmakta zorluk çekiyor. 1 milyara yakın insan da içme suyu bulamıyor. Dolayısıyla böyle bir süreç ve bu bölgede buradan çok etkileniyor. Biz ileriki süreçlerde bu sıkıntıyı yaşayabiliriz. Daha önceki yıllarda 1400, yanılmıyorsam 1400 küsür metreküp kişi başına su rezervimiz varken bu sayı gittikçe düşüyor yıllar itibariyle. Dolayısıyla bu konuda biraz daha hassas olmak lazım. Hem vatandaş bazında özellikle park bahçelerin sulanması noktasında, israf noktasında biraz daha duyarlılık. Bizim de yapacağımız daha güçlü kaynaklar, daha sürdürülebilir kaynaklar noktasında çalışmaları devam ettirmek.